Bir dakika. Kime geldiniz?
Bilo nerede?
Sen kimsin birader? Kapalıyız, çık dışarı.
E dur açalım. Bilo nerede?
Arkada abi, ofisinde. Ah! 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 Kafam. Ah!
Sen de kim olduğumu soracak mısın? Yoksa adam gibi soruma cevap verecek misin?
Abi hoş geldin. Çocuklar bir terbiyesizlik mi yaptı yoksa?
Kes lan. Muro'nun malları nerede?
Ne malı abi?
Bülent.
Ne malı? Abi vallahi sizden aldığımı bilmiyordum. Bilseydim takasa girmezdim.
Ulan sen benim satanlara ne yaptığımı bilmiyor musun?
Ben satmıyorum abi. Sadece eğlencelik.
Muro'nun eğlencelikleri nerede?
Kasada abi.
Pürmüz! Anahtarlar.
Efendim abi.
Malları çıkar şu kasadan. Bir daha eğlencelik bir şey yaptığını, sattığını duyarsam, Muro'ya selam verdiğini işitirsem, eğlence niyetine seni öldürürüm, tamam mı?
Tamam abi. Alo. Muro orada mı? Bülent. Bülent. Muro. Polat Alemdar mallarını aldı.
Ben sana selam vermeyeceksin demedim mi lan?
Alo. Alo. Alo.
Muro, ben Polat Alemdar. Az önce malını aldım. Sıra canında. Geliyorum.
Alo. Lan. Gel lan. Gel de kafana sıkayım. Ne bakıyorsun lan öküz? Servet nerede?
Abi Servet çıktı.
Nereye çıkıyor lan? Git bana Servet'i bul. Koş!